Selamünaleyküm güzel kardeşlerim. Aslında video çekmeyecektim de inadına bir şey yapıyorum şu anda. Ee, yaptığım şeyi de söyleyeyim size. Kardeşlerimiz Urfa'dan geldi. Ee, erkek kardeşimizi göstermeyeceğim. Çünkü bir sebebi var. Ama bayan kardeşimize hafiften yüzünü döndürüp çekebilirim şöyle. Urfalı. Belli tipinden zaten Urfalı oldu. Şimdi bu kardeşlerimiz bakın. Şurada normalde iki bin liralık solucan var. Adamlar Urfa'dan gelmiş. Ben bin liralık şey yapıyorum. Bunu bilin. Bu Urfa'dan bu araba gelmiş. Bu arkadaşımız da yurt dışında yaşamını sürdürüyor. Plakayı da göstereyim. Akşam vakti. Bu insanlar acaba buraya niye geliyor sizce? Bu insanlar niye geliyor sizce acaba? Bazı e, ben burada gübre e, insanlara gübre verirken otomatikmen beni şikayet ediyorlar, biliyorsunuz değil mi? Lakin rızkı veren Allah'tır. Arkadaşa ne dedim? Senin görünmüyorsun kamerada kardeş. Ee, ben kameradayım şu anda. Rızkı veren Allah'tır dedim. Bugün kurbana kaç gün var?
Kurbana Allah izin verirse bir hafta veya he, bir hafta var.
Bir hafta var değil mi? Ee, demin zaten şehre gittiydiniz. Ben size dediğimde ne dedim, ne parası çıktı dedim.
Kurban parası.
Kurban parası çıktı.
Çünkü aynen öyle.
Rızkı veren Allah değil mi kardeş?
Helalinden yaşarsan bu Cenab-ı Allah da insana her şeyi verir kardeş.
Ya.
Var mı daha ötesi?
Daha ötesi yok kardeş.
Yok.
Bu insanların bu benimle uğraşmalarını ne düşünüyorsun sen?
Allah onlarla uğraşır diyorum. Ben başka bir şey demiyorum.
Biz Allah diyelim yeter değil mi kardeş?
Aynen öyle. Biz teşekkür ediyorum.
Seni kameraya almayacağım kardeş.
Allah razı olsun.
Kısa olsun değil mi videomuz? Bazıları çatlasın mı?
Çatlasın.
Bazıları çatlasın kardeş. Şu solucanımızı da koyalım. Bacım sen telefonu tut. Ben şu solucanı da arabamıza koyalım. Sen beni tut. Eşin gösterme, tamam mı? Şöyle tut ekranı. Şura açılıyor değil mi kardeş?
Açın. Şuradan şöyle.
Eşini çekme ama, tamam mı? Onunla belki sürpriz bir şeyler yapabiliriz. Video çalışıyor değil mi şu anda? Eşini çekme.
Ya Allah, bismillah. Allah.
Şu ara kalkar mı ki? Hatta şu kalkar herhalde.
Yok yok tamam. Ha şöyle tamamdır.
Ha kalkar. Ya kardeş bu beş altı yüz bin liralık arabaya bu mal atılır mı? Deli misin sen ya? Kafayı mı yedin ya?
Bu araba beş altı yüz de değil.
Daha mı fazla?
Daha fazla. Şöyle kapatalım. Bunun şeyi arkasında. Arkasında ne yazıyor?
Ben bu markayı hiç görmedim daha.
Bunlar hepsi
Allah daha çok versin kardeş.
Allah razı olsun kardeş.
Allah daha çok versin. Şu arabayla gelip de bu kadar mal alıp gidilirmiş. Allah daha çok versin sana kardeş.
Senin o güzelliğin.
Allah razı olsun kardeş.
Heh.
Allah bin bir razı olsun.
O heh, senin güzelliğin. Bak buraya geldik. Sağ ol. Hiç sormadın. Siz niye geldiniz? Çayımızı içirdin.
Demem kardeş, kapımdan giren misafir Allah'ın misafiridir kardeş.
Allah razı olsun.
Hiç demem, düşmanım daha gelsin, önemli değil.
Yani sen onun için Allah izin verirse sen benim görüşüm, sen en güzel yerlere geleceğine eminim.
İnşallah kardeş.
Kötülerin Allah belasını versin.
Amin.
Emek hırsızlarının Allah belasını versin. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Allah izin verirse kardeş, Tarım İl Müdürü geldi buraya, şu sertifikayı çıkarırsam bambaşka bir ortam kuracağım.
İnşallah o da olur. Her şey olur. Sen bak bu azimle bu şekilde burada ekmek için uğraşıyorsan ve yani bazı insanlar böyle kötü veya işte hayvanlarla uğraşıyorsun diye kötü olarak görüyorsa bile Allah onların belasını versin.
Yok öyle e, bu ortamımızda kötü olarak gören yok da sadece şöyle bir şey var kardeş. Sürekli video çekiyoruz ya, üç yüz seksen altı bu üç yüz seksen yedi olacak.
Maşallah.
Yan tutarsan bozulur, dik tutarsan bozulur kamera. <laughs> Böyle tutacağım. O video çok kötü olacak. Hep yan tutacaktık. Neyse olsun bakayım.
Bir daha geliriz.
Bir daha gelir bir daha çekeriz değil mi o zaman?
Aynen öyle. Hiç sıkıntı yok.
Güzel kardeşlerim, bacımız videoyu ben yan çekiyordum ya. Biraz dik çekmiş, biraz boynumuz ağrıyacak. Kusura bakmayın, oldu mu? Videoyu kısa keselim. Şu videoyu çekmemin amacı ne biliyor musunuz aslında? Bakın. Ben şunu söyleyeyim, bütün kalbimle söyleyeyim. Söylemeyecektim aslında. İçimdeki hissimi söyleyeyim. Rızkı veren Allah'tır. Benimle <laughs> uğraşmayın. Dört sefer şikayet ettiniz beni. Ama ve lakin ne oldu? Ben hala buradayım. Allah'ın izniyle dedim ya. Laf ağzımda kaldı. Şu sertifikayı bir alayım. O zaman görüşeceğiz sizinle. Şimdi hayırlı geceleriniz olsun, hayırlı akşamlarınız olsun. Allah'a emanet olun.
Rahat rahat uyuyun şimdi.
<laughs> Sağ olun.